Bugün sizin için derlediğimiz kaynakları masaya yatırıyoruz ve Web3 oyun dünyasında oldukça dikkat çeken bir altyapı projesi olan Beamx'i, evet Beamx'i mercek altına alıyoruz.
Hı hı.
Kaynaklarımız projenin hani geçmişinden teknolojisine, token ekonomisinden potansiyel risklerine kadar bayağı geniş bir yelpazeyi kapsıyor aslında.
Evet, kapsamlı görünüyor.
Amacımız da işte bu bilgi yığınından sizin için en can alıcı noktaları, önemli kısımları çekip çıkarmak.
Hı, güzel özetledin.
Beamx'in başlangıç hikayesi de ilginç aslında. Yani Merit Circle adıyla başlamışlar, oyunculara oyun içi varlık kiralayarak gelir sağlama modeliyle yola çıkan bir DAO idi. Yani merkeziyetsiz otonom organizasyon.
Evet, o dönem oyna kazan çok popülerdi zaten. Merit Circle da o dalganın önemli oyuncularındandı.
Aynen. Fakat işte o oyna kazan rüzgarı biraz dinince ekip rotayı değiştirmiş, oyun altyapısına odaklanmışlar ve ismi de Beamx olarak güncellemişler. Bu pivot bile başlı başına ilginç yani.
Kesinlikle. Bu adaptasyon yeteneği önemli bence. Hani Merit Circle dönemi muhtemelen o oyna kazan modelinin sürdürülebilirlik sorunlarını falan görmelerini sağladı. Piyasanın gerçek ihtiyaçlarını belki de daha iyi anladılar.
Yani bir ders çıkarma durumu var.
Evet. Altyapıya yönelmek daha temel bir probleme çözüm arayışı gibi duruyor. Teknolojik tarafa geçersek de Beamx'in Avalanche ağı üzerinde bir alt ağ yani subnet olarak çalıştığını görüyoruz. Bu önemli bir detay.
İşte burası biraz teknik ama önemli bir nokta dediğin gibi. Avalanche alt ağı olmak ne demek tam olarak? Yani bir oyuncu ya da geliştirici için ne fark yaratıyor bu durum?
Şöyle düşünelim. Avalanche ana ağı hani çok işlek, kalabalık bir otoyol gibi. Beamx'in alt ağı ise kendine ait trafiği daha sakin, özel bir yan yol.
Anladım.
Bu sayede Beamx üzerindeki oyunlar, uygulamalar ana ağdaki o genel yoğunluktan pek etkilenmiyor. Çok daha yüksek hızlarda ve düşük gecikmeyle çalışabiliyorlar. Özellikle rekabetçi oyunlarda veya böyle karmaşık etkileşim gerektiren oyunlarda bu akıcılık, tepki süresi falan hayati olabiliyor. Sadece hız da değil, geliştiricilere kendi kurallarını biraz daha esnek belirleme imkanı da sunuyor.
Yani oyuncu olarak daha akıcı, daha kesintisiz bir deneyim potansiyeli demek bu. Güzel. Peki ya farklı oyunlar arası etkileşim? Hani kaynaklar interoperability yani birlikte çalışabilirlik hedefinden bahsediyor. Bu ne kadar gerçekçi sence ve neden bu kadar önemli?
Bu yani Web3 oyunlarının belki de en büyük vaatlerinden biri ama bir o kadar da zorlu hedeflerinden.
Basitçe anlatmak gerekirse, farklı blok zincirleri arasında ya da aynı zincirdeki farklı oyunlar arasında köprü kurmak demek.
Hı hı.
İdeal senaryoda bir oyunda kazandığın bir eşyayı, ne bileyim bir karakteri başka bir oyunda da kullanabilmen gibi düşün. Bu oyun evrenlerini birbirine bağlayıp çok daha zengin, bütünleşik bir deneyim yaratabilir.
Kulağa hoş geliyor.
Evet, Beamx'in bu hedefinin olması önemli ama teknik ve ekonomik engelleri aşmak tabii kolay değil. Eğer başarılırsa Web3 oyunlarının genel olarak benimsenmesinde büyük bir adım olabilir gerçekten.
Teknoloji ve vizyon tamam da işin bir de ekonomik boyutu var. MC token'ı, yani Merit Circle token'ı. Kaynaklar yönetişim, stake etme ve ağ ücretleri için kullanılıyor diyor. Bu yeterli mi sence ekosistem için?
İşte bu kritik soru bu aslında. Bir token'ın değeri sadece teknik özelliklerinden gelmiyor, ona olan gerçek talepten besleniyor. Yani MC token'ının yönetişimde oy hakkı vermesi, stake edilebilmesi güzel özellikler ama yani bunlar genellikle zaten token'ı elinde tutanları ilgilendiriyor daha çok.
Ama etmez diyorsun.
Asıl mesele ekosistem büyüdükçe token'a yeni ve sürekli bir talep yaratacak kullanım alanları oluşturmak. İşte oyun içi ödemelerde kullanılması, NFT pazar yerlerinde işlem ücreti olması, geliştiricilerin platformu kullanmak için bu token'a ihtiyaç duyması gibi.
Anladım. Yani daha elle tutulur faydalar lazım.
Aynen öyle. Token'ın başarısı doğrudan Beamx platformunun başarısına bağlı. Üzerine ne kadar kaliteli oyun çekebilecekler, ne kadar oyuncu aktivitesi olacak, bunlar belirleyecek.
Anlıyorum. Yani teknoloji ne kadar iyi olursa olsun o ekosistemin canlanması, işlemesi şart. Bu noktada sanırım projenin arkasındaki ekip ve topluluk yapısı devreye giriyor. Merit Circle'dan gelen bir deneyim ve DAO yönetim modeli var, değil mi?
Evet, deneyimli bir ekip ve topluluk desteği, yani DAO modeliyle yönetilmesi, kağıt üzerinde güçlü yanlar olarak görünüyor. DAO, teoride projenin topluluğun ihtiyaçlarına göre şekillenmesini sağlayabilir. Ama pratikte DAO yönetimi bazen yavaş karar alma süreçlerine yol açabiliyor ya da çıkar çatışmaları olabiliyor ya.
Evet, o riskler var tabii.
Daha da önemlisi, bahsettiğimiz o ekosistemi kurmak için güçlü ortaklıklara ihtiyaçları var. Yani önemli oyun stüdyolarını platforma çekmek lazım. Geliştiricilere iyi araçlar, iyi destek sunmak lazım. Sürekli yeni ve ilgi çekici oyunların çıkmasını sağlamak lazım. Bunlar projenin uzun vadeli başarısı için hem kritik faktörler hem de büyük zorluklar aslında.
O zaman şöyle bir toparlayalım istersen. Güçlü yönler dediğimizde bir kere teknolojik temel sağlam duruyor, Avalanche alt ağı. Adaptasyon gösteren deneyimli bir ekip var ve büyüyen bir alana, yani Web3 oyunlarına odaklanıyorlar. Bunlar artıları.
Aynen. Diğer yandan madalyonun öbür yüzünde ise Web3 oyun alanındaki rekabet çok yoğun.
Genel kripto piyasasının riskleri malum, oynaklık yüksek, kullanıcıların bu yeni teknolojilere adaptasyonu hala yavaş ilerliyor ve özellikle MC token'ı için hani henüz tam olarak kanıtlanmış geniş tabanlı kullanım alanları biraz eksik gibi. Bunlar da zayıflıklar ve tehditler.
Düzenleyici belirsizlikleri de unutmamak lazım tabii.
Kesinlikle, o da her zaman bir faktör.
Peki tüm bunları sizin için özetlersek ne demeliyiz? Yani Beamx, Web3 oyun altyapısı pazarında iddialı hedefleri olan, teknik potansiyeli yüksek bir proje gibi duruyor. Özellikle Merit Circle deneyiminden dersler çıkarıp altyapıya odaklanmaları stratejik bir hamle olmuş.
Evet, potansiyel var. Ancak bu potansiyelin gerçeğe dönüşmesi işte o saydığımız zorlukların aşılmasına bağlı. Özellikle MC token'ına sürdürülebilir bir talep yaratılması ve platformun hem geliştiriciler hem de oyuncular için gerçekten cazip hale gelmesi gerekiyor. Dolayısıyla şunu akılda tutmak lazım, yüksek potansiyel barındırmakla birlikte aynı zamanda yüksek riskler içeren, başarısı birçok faktöre bağlı spekülatif bir alan burası. Yani bir yatırım kararı vermeden önce mutlaka çok daha derinlemesine kişisel araştırma yapmanız gerekiyor.
Kesinlikle katılıyorum. Peki, üzerinde biraz kafa yormanız için son bir düşünce bırakalım o zaman. Beamx, oyna kazan modelinin diyelim ki yetersizliklerinden ders alarak evrildi ve altyapıya odaklandı. Güzel. Peki, bir sonraki adımda Web3 oyun altyapısının kendisi şu an belki de öngöremediğimiz ne gibi yeni zorluklar veya darboğazlarla karşılaşabilir ve Beamx'ın bu olası yeni duruma tekrar adapte olma esnekliği, vizyonu olacak mı? Gelecek her zaman yeni adaptasyonlar gerektirebilir, değil mi? Bunu da düşünmekte fayda var.